Kerem daha ne kadar bekleyeceğiz? Ya akşam oldu neredeyse.
Şimdi herkesin ortasına çıkamayız. Babam daha çıkmadı.
E tamam da bekledikçe ev daha da kalabalıklaşıyor. Muhsin amcayı sen oyalarsan ben de aradan kaçarım.
Tamam gel çıkalım. Yakalanırsak ama yalanı sen uyduruyorsun. Usta olan sensin. Gel gel. Gel gel.
Kerem! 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 Aa!
Ha.
Kerem değil miydi o?
Evet Kerem. Baba çok acil bir işi varmış, öyle tek başına çıktı gitti.
Tabii tek başına çıkacak canım. Sabah sabah başka kim olacak ki yanında? Allah Allah. Aslında duydu ama duymaza geldi paşa. Şimdi dur bakalım.
Şimdi, baba şimdi e, önemli bir şey var.
Ne var oğlum?
Sorum sana. Sana bir sorum olacak.
Ne oldu oğlum? Sor hadi, nedir?
Baba Kerem'i mi daha çok seviyorsun beni mi?
Allah Allah, ne biçim soru bu ya? İkiniz de evladımsınız. Tabii ki ikiniz de çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz baba.
Allah Allah ya. Soru mu şimdi bu? Adamı kaçırttın bana. Seviyor muymuş, sevmiyor muymuş? Ya manyak manyak işler be. Allah Allah.
Vay Kerem'e bak be, aslan kardeşim benim.
Hayır. Heh, taksi de gelmiş. Evet, çok şükür atlattık.
Tekrar ediyor gibi olacağım ama ikimiz de hatırlamadığımıza göre hiçbir şey olmamış o zaman.
Evet, işte yağmurda ıslanmışız, kıyafetleri çıkarmışız. Sonra da uyumuşuz işte. Ama başka bir şey olmamış.
Yok, olmamış. E tamam o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?